Tedavi operasyon deyince aklıma da şey geldi, not aldık, yayın öncesi de konuşmuştuk.
Evet.
E, lazerli tedavi, yani lazerli makat tedavileri.
Evet.
Bu e, önce şunu sorayım, bu lazerli tedavinin kullanıldığı özel rahatsızlıklar mı var?
Aslında olmalı. Seçici davranılmalı. Lazer biraz teknolojiyle
Evet.
haşır neşir olanların, özellikle internette çok gezinenlerin, çok yoğun çalışanların tercih ettiği bir yöntem haline geldi. Alıcısı çok olunca tabii ki satıcı da otomatik olarak çıkıyor malum zamanımızda mevzu o.
Evet.
Ağrısız, sızısız hemen ertesi gün işinize dönebilirsiniz, aynı gün hastaneden çıkabilirsiniz filan gibi değişik şeylerle birçok hastalıkta uygulanıyor.
Evet. Evet.
Özellikle ilk çıktığında hemoroidle çıktı, daha sonra işte çatlakta uygulanmaya başlandı, daha sonra fistülde uygulanmaya başlandı. Ama e, değişik yöntemleri de var aslında. İnfrared koagülasyon dediğimiz, biraz önce bahsettim, yine bir lazer ışık gibi e, daha ilk dönem lazerlerinden onlar uygulanmaya başlandı makat hastalıklarında. Daha sonra şu me- meşhur lazer piyasaya çıktı. Ama aslında sıkıntılı bir e, tedavi yöntemi biz de uyguladık zamanında ama e, geldikçe hastalar görüyoruz ki e, birçok sıkıntıları e, var lazerin. Çok seçme hastalarda seçme tedavi yöntemlerinde uygulanabilecek bir yöntem. E, ha onun alternatifinde daha rahat, daha konforlu bir şekilde yapabiliyorsunuz ama e, işte hemoroidde uyguluyorsunuz. Eğer büyük hemoroidse seçme hasta yapmamışsanız, ödemli hemoroide yapmışsanız tamam güzel, ağrısız, ağrısız da değil tabii bu arada, ağrısı da var biraz ama ağrısız diye satıldığı için söylüyorum. Hadi ağrısız oldunuz ama o makatı daraltıyor. Ve lazerin e, bizim yapmış olduğumuz tedavi, makat darlığı ameliyatları içerisindeki e, en zor ameliyatlarımız e, lazerle olan darlıklar. Longo'da da biraz, longo dediğimiz bir hemoroid tekniği var. Onda da zorlanıyoruz. O biraz derinde olduğu için zorlanıyoruz ama longo, şeyde, lazerde yakılmış tüm kadranlarda darlık oluşuyor. Eğer çok fazla hemoroidle gitmişseniz tüm kadranınız dar ve bir boru gibi esnemeyen bir borudan tuvalet yapmaya çalışıyorsunuz. İşte gelen hastalarımız bir de tedavisi yok bunun gibi bir mantıkla hastaları kaderlerine terk ediyoruz. Öyle de bir durumumuz var.
Peki şimdi anladığım pek mantıklı değil o zaman.
Lazerden sonra. E, tabii ki değil. Yani yapmayın diye ben ben uygulamıyorum. Ben terk ettim.
Hiç yapılması uygun olan bir rahatsızlık var mı?
Ben lazeri terk ettim. Terk edeli de yaklaşık on beş sene falan oldu.
Öyle mi?
E, mantığı mantığıma uymuyor. Ve hasta görüyorum. Yani lazerli hastaları görüyorum. Lazer uygulanmış hastaları görüyorum. Fena. Çok fena hastalar. Çok işkenceli bir tuvalet alışkanlıkları var. Günlük yedi sekiz saat tuvaletten çıkmayan hastalar var. Ee, ve o hastalar kaderlerine terk edilmiş hastalar pozisyonda.
Onun bir önlemi yok mu? Yani lazerden muzdarip olan hastaların tedavisi için bir şey var mı, yöntem?
Var. Var tabii. Yapıyoruz diye buluyorlar, geliyorlar bir şekilde.
Mesela bunun üzerine konuşalım. Diyelim ki bir hasta daha önce lazer tedavi gördü ve bu lazer tedavi sonrası iyice darlık oluştu ve bu şekilde şikayetle geldi.
Evet. Darlık oluşuyor. Onun tedavisi var. Biz flep, flepli ameliyatlar yapıyoruz. Var, tedavisi var. Aynı şekilde çatlak ameliyatlarında da yapıyorlar, yapılıyor bu. Ee, hatta tahta gibi oluyor, taş gibi oluyor. Böyle değişik şeyleri de var. Ee, tabirler de var. Ee, tahta gibi olsaydı, taş gibi olsaydı Allah taş gibi, tahta gibi yaratırdı orayı. Yumuşak, esnek bir şekilde yaratılmış ki esneyebilsin diye. Tahta gibi olduğu zaman esnemiyor ve yırtılıyor. Yine tekrarlıyorsunuz çatlağınız.
E, doğallığı bozuluyor artık onun.
Ve bozuluyor. Onun da tedavisi flep. Yani oradan esneyen bir deri naklediyorsunuz. O esnemeyen mukoza kısmını çıkartıp eğer kaslara herhangi bir zarar verilmemişse, çünkü bazen hemoroid ameliyatından sonra, çatlak ameliyatından sonra kaslar da yakılmış olarak geliyor.
Hı. Evet.
Onları da ayrıca tamiratını yapmak durumunda kalıyoruz. Eğer mukoza sadece bozulmuşsa ona bir flep ameliyatıyla genişletme yapıyoruz tabii ki ve hastalar da çok memnunlar ondan. İlk tuvalete hep söylüyorum hastalara, ilk tuvalete çıktığınızda bana çok dua edersiniz diye. O konuda bayağı dua aldığımız hastamız var.
Peki o zaman buradan uyarı gibi de olsun. E, lazerli tedavi önerildiğinde pek buna sıcak bakmasın hastalar.
Tabii ki. Yani ben hep daha önceki e, sosyal medya paylaşımlarımdan da yıllardır lazere karşıyım. Belki nadir karşı olan e, cerrahlardan birisiyim ama niye?
Peki karşı olmayanlar niye karşı olmuyor? Kolaylığından dolayı mı?
Hasta talebi var. Kolay. İşte başlangıçta ağrısız gibi, işte ertesi gün hastalık dönüyormuş gibi tarif ediyor. Öyle de değil aslında. Hem ağrısı var, hem hemen de ertesi gün işinize dönemiyorsunuz lazerden sonra. Ama e, diğer ameliyata göre biraz daha non-invazif bir yöntemmiş gibi sunuluyor. İnsanlar da tercih ediyor. Ama bütün lazer hastalarında öyle veya böyle bir darlık oluşuyor. Kimisi bunu tolere edebiliyor, kimisi tolere edemiyor. Çok meme yakmışsa çok darlık oluşuyor, az meme yanmışsa az darlık oluşuyor. Kimisi bunu da bir şekilde çözmeye çalışıyor. İşte dilatasyonlar yapıyorlar, parmaklarla genişletmeye çalışıyorlar filan. Kimisi de diyor ki senin bir çaren yok, yapacak bir şey yok, bununla böyle yaşamaya alışacaksınız.
Tabii.
Hepsi birbirinden kötü sonuçlar aslında.
Tabii ki hepsi birbirinden kötü sonuçlar. Şimdi e, lazer fistülde moda olmaya başlandı. Ee, önceden işte fistül ameliyatlarında klasik bilgi şeydi. Yani kitaplarda yüzde elli diye geçerdi. Fistül tedavisi oldunuz mu yüzde elli iyileşirsiniz, yüzde elli iyileşmezsiniz. Öyle bir risk diye. E, lazerde o oranlar daha da düşük şu anda. yüzde otuzlarda, kırklarda oranlar veren var. yüzde yirmi altı oran veren var mesela. Yani böyle lazer oranları var. En yüksek verenler yüzde yetmiş vermişler. Sonra az hasta grubunda, sonra çalışmalarla bu oranlar düşmüş. Daha fazla hasta grubuyla çalıştıkça. Ortalama yüzde kırk civarında bir başarı var lazerde. Fistül için söylüyorum. E, klasik cerrahide de yüzde elli deniyor. Ben hep hastalarıma söylemişimdir, fistül hastalarıma. Eğer ben de dersem yüzde elli ile olmayın yani. Niye oluyorsunuz? yüzde elli e, risk varsa
Çok büyük bir risk oranı çünkü.
tabii ki yani yer yere ben seni yer yere iyileştiririm, yer yere iyileştiremem diyorsunuz. Olmayın. Böylece yaşayın. Sonuçta yer yarıya değmez.
O riski almaya da değmez.
Daha iyi bir oran veriyorsanız, hastayı da ikna edebiliyorsanız, yani bu yüzde yetmiş de değil, daha yüksek oranlarımız da var.
yüzde yetmişler gibi değil mi? yüzde altmış beş yetmiş.
Yani fistül oranlarında ama sonuçta bir done hastayı buna biraz, bizim tekniğimiz biraz daha ağırlı bir teknik olduğu için hastayı buna ikna etmektir esas olan.
Evet.
Ama apseyi çeken, fistülü yaşayan hastalar biliyorlar ve geliyorlar. Lazer fistül, daha dün yaptığım bir ameliyat çok fena. Yani çok geniş bir boşluk oluşturuyor, çok sert bir boşluk oluşturuyor. Bizim ameliyatımızı da bozuyor. Yani klasik e, fistül ameliyatı gibinden daha kötü yapıyoruz. Artı sfinkterlere çok e, aslında vermiyor diye söyleniyor ama veriyor, görüyoruz. Sfinkter defektleri çok fazla geliyor. E, çok sfinkteroplasti yapmaya başladık. E, fistül e, lazerle tedavi edilmeye başladıktan sonra sfinkter tamiriyle beraber yapıyoruz şu anda ağırlıklı olarak.
Evet. Şimdi bu, evet maalesef bu lazerde tabii biraz aslında bir problem şey oldu yani.
Maalesef. Tabii lazerciler şimdi bana çok kızacaklar ama böyle.
<laughs> Büyük ihtimalle.
Böyle.
Olsun, yine de siz doğruyu söyleyin. Şimdi programın son, artık biraz süremizin de sonuna geldik ama şunları da konuşmak gerekir belki. Bir de klişeler var kafamızda bizim.
Evet.
Hemoroidle ilgili birçok klişe. Mesela işte örnek baharatlı yemekler mesela.
Evet.
Bu gerçekten var mıdır bir etkisi bunun?
Şimdi acılı baharatlı e, yiyecekler hemoroid yapmaz. Acılı baharatlı yediğiniz zaman eğer size dokunuyorsa hemoroidiniz var demektir. Olan hemoroidi azdırır. Öyle anlatayım direkt.
Ha, bir sebep sonuç ilişkisi yok da bir e, şey yok.
Tabii. Yani aslında niye Güneydoğu'da çok fazla hemoroid hastamız yok? Aslında acı bağırsağı iyi çalıştırdığı için, hızlandırdığı için çalışmasını iyi. Yumuşak çıkıyorsunuz hep. O yüzden Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da e, acı biber iyidir ve orada hemoroid hastaları daha azdır.
Acı biber iyidir o zaman.
Sırf bundan dolayı kabız kalmadıkları için aslında.
Evet.
Ama siz acı yediniz ve e, ağrınız varsa, yanmalarınız oluyorsa siz hemoroid hastasısınız. Acı size yasak demektir.
O tedaviniz tabii çıkış esnasında yanma ve ağrı olur.
Yanma derken o çıkartma, boşaltma esnasında.
Hemoroid hastaları bunu bilir. Ee, benim işte acı yedim ondan oldu hocam diye gelirler. Öyle o şehir efsanesi. Ben ona öyle söylüyorum. Bu bir şehir efsanesi. Acı ve baharat hemoroid yapmaz. Olan hemoroidinizi azdırır sadece. Siz hemoroid tedavinizi olmanız gerekir o kadar. Eğer acı yemek istiyorsanız.
Peki hemoroid olup da onun farkında olmayanlar var mı? Yani hayatlarında hiçbir sıkıntı yok ve yani devam ediyor.
Var tabii. Var tabii. Yani olan ama kanıksamış olanlar var. Mutlaka belirti veriyor. Ya meme oluyor, ya kanama oluyor, ya kaşıntı oluyor, ya ağrı oluyor. Mutlaka bir bulgu veriyor veya tuvalette zorlanma oluyor. Ama kanıksıyor insanlar ve işte utanıyor, geciktiriyor.
Ve o şekilde devam ediyor. Peki o daha sonra başka bir sıkıntıya yol açar mı?
E, tabii ki yani ilerleyen tüm hastalıklar işte bağırsak sarkmasına kadar giden tablolara sebebiyet veriyor. Daha önce e, yine Sağlık Vakti programında bahsetmiştik.
Evet.
E, belki takip eden, düzenli takip edenler bilirler. E, önceki programlarımızda anlattık. E, ilerlemiş hemoroid tedavisi en zor hemoroid. Yani dördüncü evre kesin ameliyat ediyorsunuz. Hmm. Ameliyat da tabii ne kadar meme olduğuyla ilgili e, ve eziyetli ağrılı bir dönem. Erken dönem, eğer erken dönemde başvurursanız tüm hastalıklar gibi ameliyatsız birçok tedavisi var. Onunla çözebilirsiniz aslında.
Yine o zaman bir şehir efsanesi soralım. Son soru olsun. Oturmakla ilgili. Yani işte masa başı çalışanlar çok oturmak, çok oturmak gerçek midir?
O şehir efsanesi değil. O bir kolaylaştırıcı faktördür.
Öyle mi?
Tabii. Yani uzun süre hareketsiz kalmak ve yer çekiminin etkisini basıncı oraya vermek. Sonuçta hemoroid dediğimiz şey toplar damarların genişlemesidir makattaki. Yer çekimi etkisiyle siz tüm basıncı oraya verirseniz ve hareket etmeden tüm kan dolaşımı orada dönerse onu her halükarda varistir sonuçta. O damarı genişletiyorsunuz. Uzun süre gezenler berberlerde varis çok olur mesela. Niye? Uzun süre ayakta durduğu için. Uzun süre oturanlarda da oranın varisi çok oluşuyor.
Uzun süre oturursan öyle, uzun süre gezersen öyle.
Uzun süre oturursanız, evet, bizim yani bir bilgisayar kullanıcılarında, uzun süre operatörlerde, işte bu call center çalışanlarında çok fazla gördüğümüz bir hastalık hemoroid maalesef.
Demek ki hepsini normal yapmak. Göz Evet, o zaman diyelim ki sevgili izleyenler, çok fazla oturduğunuzda problem, biraz gezin.
Evet.
Çok geze-, gezerseniz de problem, biraz oturun.
Korona, korona, koronada evde insanlar fazla kalınca hemoroid fazla oldu.
Evet, o da ayrı bir problem. Kilo aldık hepimiz.
Evet.
Yani çünkü evde oturuyorsun, hareket yok, sürekli bir şeyler yiyorsun, işte çerez, çay, kahve vesaire vesaire.
Aynen.
Biraz sağlıksız bir dönemden geçiyoruz.
Evet, maalesef.
E, programımızın da sonunda bir son mesajınız varsa onu da alalım. Artık programımızın sonuna geldik.
Yani kendiliğini ihmal etmesin insanlar ve şehir efsanelerine kanmayın. Esas önemlisi o zaten.
Ben de şunu söyleyeyim, ekleyeyim hocama. Bir rahatsızlık duyduğunuzda hemen bir uzmana danışın. Yani öyle internetten bilgiler aramayın.
Evet.
Bir rahatsızlığınız varsa o konuyla ilgili uzmana gidin ve teslim olun. Ne derse onu yapın. Proktoloji uzmanı operatör doktor Ramazan Tarık Ünsal konuğumuzdu. Sağlık vaktinde değerli bilgiler verdi. Çok teşekkür ederiz kendisine. Biz haftaya yine aynı gün ve saatte birlikte olacağız.
Ben teşekkür ederim.
O güne dek görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.